İyi günler arkadaşlar. Şu an Hint incirini yıkadım. Sonra böyle çatalla tutuyorum. Ortadan ikiye kesiyorum. Kaşıkla içini çıkartıyorum. Bu böyle daha basit bir işlem. En azından ellerimize dikeni batmaz. Size şöyle göstereyim. Çatalı batırdım. Ortadan ikiye kesiyoruz. Sonra içini çıkartıyoruz. Bakın. Sonra diğer yarısını alıyoruz. Şöyle içini bunu da çıkartıyoruz arkadaşlar. Evet. Bizim bulut da bana bağırıyor. Olay bu. Bu dikenli Hint incirini bu şekilde çıkartıyorum ben için. Acaba burada bundan bir reçel çıkar mı? Hiç reçel deneyen oldu mu? Hint incirinden.